otuz büyük şehir ve Zonguldak'ta iki gün boyunca sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Sokağa çıkma yasağının hemen ardından Bursa sokakları adeta vatandaşlarla dolup taştı.
Yani bizim iş yerimiz var, tamir bakım işlerimiz var da onun için çıktık yani. Aslında tabii çıkmasak da olurdu belki ama hava da güzel. Yani gerçekten insanlar <laughs> sıkılıyor yani öyle bir durum söz konusu. Yaptığımız iş çok doğru değil belki ama maalesef yani işte insanız, sıkılıyoruz. Vallahi hiç yok, onu konuşuyoruz yani. Hiç iyi değil tabii ama biz de o kalabalığa biz de arttırıyoruz.
Ama siz mecburiyetten.
Bizim de yani mecburiyetten tabii çünkü dediğim gibi iş yerimizde ustalar var, çalışıyorlar. Onları denetleme adına çıktık geldik. Yani tabii herkes benim gibi bir mazeret uydurarak <laughs> çıkıyor sokağa ama çok da doğru değil tabii yani. İki gün havalar güzeldi. Çıkılmaması iyi oldu. Belki bu hastalığı tetikleyici işte sebeplerden biri çok yakın temas ciddi bir şey ama işte maalesef çıkmak zorunda kaldık. Yani internet aracılığıyla her şey kapınıza kadar gelebiliyor. O gereksiz bir panikti ama, ama insanların geninde var böyle bir şey. Yani hepimiz yaptık o işi.
Aslında çıkmamamız lazım ama hani bu virüs dolayısıyla. İnsanlar da e, sıkılıyor evde canları. Havalar da güzel. Ya İşi olan da çıkıyor. Gerçi iş olmayan hani benim gibi iş olmayan da çıkıyor da. E, mecburen hani hava almak için öyle çıkıyoruz. E, diğerlerine bakılırsa belki mecburiyet olabilir ama çıkmamamız lazım normalde. Yani sağlık bakımından çıkmamamız lazım.
Baştan yasak niye kondu onu sormak isterim sana. Saat dokuz buçuk onda yasak koyuyorsun. E milleti gafil avlıyorsun. Sen bunu üç gün evvelinden söyle, on gün çıkmasın bu millet. Cezayı da kes. Hata kimde?
Bakan da. Mecburiyetten çıktım, evime gideceğim şimdi bak. Ya ekmek yoksa evde makarna var, pirinç var, bulgur var. Kardeşim aç kalmaz insanlar. Ama hata yine devlette. Ya böyle bir şey yapacaksan fazla yap ama insanlara da zaman ver alışveriş için. Zamansız yaptılar ve birdenbire karar verdiler. Çok insana Bursa'da yine virüs bulaştı. Belki fark ettiniz, her hiç kimsenin ağzı kapalı değildi. Herkes üst üsteydi alışveriş yapacağım diye. Hem korunmaya çabalıyoruz hem birbirimizi hasta ediyoruz.
Yani evde eksik vardı. Onları aldım. Evin yolunu gene İdare ediyoruz. Bulamadım şimdiye kadar. Yani mühim değil. Bugün de çıkmasam gene olurdu da. Hadi fırsat bu fırsat.